Aşağıdakilerden hangisi Communicative Language Teaching'in yani principle, yani ana kurallarından, guide'larından bir tanesi değildir? Dikkat edin, değildir arıyoruz. Bu sefer kırk beş saniyeniz var. kırk beş kırk beş, yaklaşık kırk altı kırkta başlıyoruz. Pekala, kırk yediyi de geçtik. Dolayısıyla başlayalım dilerseniz. Hangisi Communicative Language Teaching'in ana prensiplerinden bir tanesi değildir arıyoruz. Şimdi burada provision of plentiful language input and opportunities to use language and crucial in language learning, bu kesinlikle var. The activities used in the classroom should reflect the characteristics of real life situations. Gerçek hayattaki durumları anlatacak. Bu da var. Bakın, meaningful and uh, purposeful, anlamlı ve amaçlı olacak. Bu da var. Students are primarily expected to complete the task successfully rather than grammatically. Burada task achievement önemli. E, grammatical correctness önemli değil communication'da. Ama Edirne'de bakın burada çok bariz bir şekilde habit formation diyor hocalarım. Habit formation. Bu neyle ilgiliydi? Audiolingual ile ilgiliydi. Taner hocamın yazdığı üzere. Aynen. Pekala. Büşra hocam, Büşra Akil hocam. Muhtemelen bunu kaçırdınız. Gözünüzden kaçmıştır. Bir not almanızda fayda var, olur mu hocam? Hadi bakalım yeni.